Evet arkadaşlar, bugün kanunsuz gelmiş. Kanunsuz çarkı diye etkinlikte gelmiş. Bakalım çıkartabileceğiz mi? 1000 elmasımız var. İndirim de varmış. %50 indirim güzel. 1037 elmasımız var arkadaşlar. Şöyle bir özel çevirme yapalım. Ha, sadece bir kerelikmiş lan. Tekli ifade geldi. Bu bende vardı. Bir özel çevirme yapalım arkadaşlar. 84 elmasa çıkar mı? Aga 1000 elmasa çıkacağını zannetmiyorum bunun ya. Ama gene de basacağım. Yani çıkarsa ya çıkarsa. <laughs> Siz de görmüş olursunuz en azından arkadaşlar. Yani bilmiyorum. En 5000 elmasa çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1000 elmasa çıkartırsak dünyanın en şanslı adamı ben olurum. <laughs> Veya en şanslınız ben olurum. Arkadaşlar eğer basıp da çıkartan olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Görmüş oluruz en azından. Şöyle bir 39'luk çevirelim. 800'e kadar bir 39'luk çevirelim. Özel çevirmeden atar belki. Şöyle bir daha basalım. Aga, aga çıkmıyor ya. <laughs> Şöyle bir 39'luk daha basalım arkadaşlar. Pet maması. Güzel güzel güzel. <laughs> 169'luktan devam edelim. 648 elmasımız kaldı. Evet, saniyeyi geçe tıkladım ve bir şey çıkmadı. <laughs> Aga bassak mı? Şöyle 169'luk daha bastım. Yani elması burada bitireceğim gibi duruyor arkadaşlar. Yani çıkmayacak ama neyse. Boş boşuna elmas harcıyorum şu anda, öyle hissediyorum. Hadi be, verirsin ifadeyi tekrardan attı. Aga bende var ya ifade. Güzel bir ifade getirseydiniz bari. O ne anasını satayım. Dandik bir ifade koymuşlar. Çıkmıyor. Niye çıkmıyor ben de bilmiyorum. Aga full boş atıyor arkadaşlar. Basmayın bence ya. Değmez ya. Elmasınız boş harcamış olursunuz. Kanunsuz güzel kıyafet de arkadaşlar. Yani tek parça olduğu için bilmiyorum, çok kullanmam ben ya. Ara sıra öyle kullanırım. Çünkü ben ne bileyim hani bir sürü kıyafet var. Kombin yapmasını seviyorum. O yüzden tek parça kıyafetleri çok sevmiyorum. Ama hesapta olsun diye deniyorum şu an ama çıkmayacak gibi duruyor. Bakalım. Aga full boş, full boş. 310 elmasımız kaldı arkadaşlar. Yani çıkmayacak. Son 169'luk çevirmemizi de yaptık. Şimdi bundan sonra tekli çevireceğiz. Özel çevirme yaparım herhalde. Evet, full boş attı. 141 elmas. Şöyle özel çevirmeler yapalım. Aga full boş ya. Arkadaşlar basmayın. Elmas tuzağı yemin ediyorum ya. Aga moralim sıfır lan. Niye böyle oldu be? En azından bir elmas atsaydı güzel <laughs> olurdu.
Hayallere bak anasını satayım. Arkadaşlar yani basmayın. Full boş bir etkinlik ya. Kanunsuz bilmiyorum. En az gene hani melek pantolonu gibi olur arkadaşlar. Şöyle MP40 kutularını da açalım. Evet, full boş. Arkadaşlar dediğim gibi yani melek pantolonu gibi olur yani. Bence 10.000 elmasa falan çıkar. Ucuza çıkacağını zannetmiyorum. Yine çıkartırsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Aga tamam, elması full boş harcamış olduk. Çöpe atmış olduk arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın.
Bounce to my beat. Bounce to my beat.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.